I use chat rooms and website discussion groups quite frequently, both socially and for study and research.
Sosyalleşmek ve araştırma yapmak amacıyla sohbet odalarını ve tartışma gruplarını sık sık ziyaret ederim.
There's this one particular chat room I use on a regular basis, and there was this guy that I got to know quite well.
Düzenli olarak girdiğim bir sohbet odasında da biriyle tanışıp iyi arkadaş olmuştum. Çok hoş birine benziyordu.
He seemed really nice. We had the same interests, sport, music, that kind of stuff.
Spor ve müzik gibi ortak ilgi alanlarımız vardı.
I told him that I played for my local netball team, and we discovered that we both had tickets to the big day out, which was only a few weeks away.
Ona yerel basketbol takımında oynadığımı söylemiştim. Sonra ikimizin de birkaç hafta sonraki bir basketbol maçına bilet aldığımızı fark ettik.
After a few more conversations, I gave him my email address, and everything seemed fine and normal.
Birkaç görüşmeden sonra ona elektronik posta adresimi verdim. Her şey normal görünüyordu. Ama ondan sonraki ilk sohbetimizde bana çok özel ve çirkin sorular sormaya başladı.
Anyway, the next time we were chatting, he started asking me really personal and gross questions. I realised he was a bit of a freak, so I ended the conversation straight away.
Biraz tuhaf biri olduğunu fark edip sohbeti hemen bitirdim ve ondan gelecek mesajları da engelledim.
Plus, I blocked him from sending me messages. But then he started harassing me and sending me disgusting emails, attaching explicit photos of himself.
Bunun üzerine beni rahatsız etmeye başladı. Bana çıplak fotoğraflarını eklediği iğrenç mesajlar gönderiyordu.
When I told him to stop it, he sent even more abusive messages and graphic photos.
Buna bir son vermesini istediğimde daha çirkin mesajlar ve fotoğraflar yollamayı sürdürdü.
My parents contacted my ISP and changed my email address, as well as blocking him from sending me more messages.
Ailem internet servis sağlayıcımı arayıp adresimi değiştirtti ve onun bana mesaj göndermesini engelledi.
But even though I blocked him from contacting me online, he knew the chat rooms I used regularly and posted messages there saying false and abusive things about me.
Ama benimle doğrudan bağlantı kuramasa bile sürekli kullandığım sohbet odalarını bildiği için oralara benim hakkımda yanlış ve çirkin mesajlar yazıyordu.
Suddenly I started getting these threatening text messages from an unknown mobile number.
Birdenbire tanımadığım bir telefon numarasından tehdit mesajları almaya başladım.
The messages were saying that this man was going to find me and do all these terrible things to me.
Mesaj sahibi beni bulacağını ve bana korkunç şeyler yapacağını yazıyordu.
I was really upset, so I told my parents, and finally we reported it to the police.
Gerçekten çok korkmuştum. Durumu aileme anlattım ve polise başvurmaya karar verdik.
The police discovered that there were various pieces of information about me on the internet that would have helped the man to track me down.
Polis internette adamın benim izimi sürmesine yardımcı olabilecek bazı bilgiler bulunduğunu tespit etti.
For one thing, I'd posted my name, age and photo on my chat profile, which can be viewed by anyone.
Öncelikle sohbet profilimde adım, yaşım ve fotoğrafım vardı. Bunları herkes görebiliyordu. Ama daha da önemlisi basketbol takımının web sayfasında maçlarımızın yeri ve zamanı ilan ediliyordu.
But on top of that, my netball team had a website that listed when and where our games were actually, and my mobile number had been posted online because of a charity event I organised.
Ayrıca organize ettiğim bir yardım kampanyası için telefon numaramı da vermiştim.
With just a few tiny things I'd told this guy about my life, he was able to find out heaps about me.
Hayatımla ilgili küçücük birkaç ayrıntı sayesinde beni kolaylıkla bulması mümkündü.
He knew what my mobile number was, and worst of all, he knew where I'd be at certain times and places when I played sport.
Cep telefonumun numarasını biliyordu. En kötüsü de spor müsabakaları için ne zaman nerede olacağımdan haberi vardı.
I never knew how easy it was for someone to use the internet to track a person down in the real world.
İnterneti kullanarak birinin izini bulmanın bu kadar kolay olduğunu bilmiyordum.
But after this happened, I learned there are some things you can do to protect your identity online.
Ama bu olaydan sonra kimliğimizi korumak için bazı şeyler yapabileceğimizi öğrendim.
As much as possible, you should try to stay anonymous.
Öncelikle isminizi mümkün olduğu kadar gizli tutmaya çalışın.
Use an online name that's different to your real name and doesn't reveal your age or gender.
Gerçek adınızdan farklı, yaşınızı ve cinsiyetinizi ele vermeyen bir isim kullanın.
Try to avoid posting personal information about yourself on public blogs and public websites.
Herkese açık günlüklere ya da web sitesine kişisel bilgilerinizi yollamaktan kaçının.
And if you do use a real photo of yourself, be really careful where you use it and make sure you never reveal your surname on it.
Eğer gerçek fotoğrafınızı kullanacaksanız nerede kullandığınıza ve soyadınızla birlikte yayınlamamaya dikkat edin.
If you do get emails or messages or have conversations that are threatening or harass you in any way, be sure to save them because they can be used as evidence if situations like the one I was in occur.
Herhangi bir şekilde sizi rahatsız eden telefon ya da elektronik posta mesajları alırsanız mutlaka saklayın. Çünkü benim yaşadığıma benzer durumlarda delil olarak kullanabilirsiniz.
It may not seem like a big thing, but the tiny pieces of information we leave behind us on the internet can lead to potentially dangerous situations.
Çok önemsiz gibi görünebilir ama internette arkamızda bıraktığımız küçücük bir bilgi bile çok tehlikeli durumlara yol açabilir.
And once you put a piece of information or a photo of yourself out there, you can never get that back.
İnternet ortamına kendinizle ilgili bir bilgi ya da fotoğraf koyduğunuzda asla geri alamazsınız.